Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz kabızlık. Kabızlıkla ilgili sorunları şey yapacağız. Şimdi bu videoyu siz kabızken mi izliyorsunuz, kabız olmadan önce mi izliyorsunuz bilmiyorum. Ben hayatımda 2 ya da 3 kez kabız oldum. Bir daha da olmadım Allah'a şükür. Ama neden olmadım? Gerekli şartları yerine getirdim. Beslenme alışkanlıklarımı değiştirdim. İşte tuvalet alışkanlığımı değiştirdim. Yani komple bir değişiklik yapmak istiyor. Benim ailemde kabızlık sorunu var. Evet. Ama bende yok. <laughs> Vardı bende ama Allah'a şükür şu an için dilimi ısırayım. Şey yapayım. Yani yok yani. Olmasını da istemiyorum. Şimdi şöyle bir şey. Bütün hayatımdaki beslenme alışkanlıklarımı değiştirdim. Öncelik olarak lifli gıdalar tüketmek istiyoruz. Bir de şu var hani sürekli aynı şeyleri işte kayısı ye, kayısı ye, işte şey ye. Sürekli de kayısı yiyemeyiz. Doğru mu? Şimdi beslenme alışkanlıklarımızı komple değiştirmeliyiz. Mekanik yolla da ben size göstereyim. Ama öncelikle yani günde 2 öğüne düşürelim yemeğimizi ve az yiyelim. Çok yemek de kabızlık sorunudur, fazla yapar. Şimdi kabızlık sorunu dediğimiz olay, ben size açıklayayım. Hani sindirim ağızda başlar, işte boğazımızdan yutaktan işte geçer, boğazımızdan mideye, mideden 12 parmak bağırsağına, oradan ince bağırsaklara, daha sonra kalın bağırsaklara, ondan sonra da dışkı olarak atılır. Kısacası bu. Bizdeki problem şu, çiğnemiyoruz yemeklerim. Yani bu şuya, suya, kaba tabiriyle bunu mide diyelim, içine katı bir madde attığımızda, ağızda çiğnemediğimiz zaman, yani mama kıvamı diyoruz biz buna. Mama kıvamına getirmediğimiz zaman direkt 12 parmak aşağıda 12 parmak bağırsağına yapışıyor. Bu sefer 12 parmak bağırsağı bunu katı olarak alıyor. Yani buraya dibe çöktüğü için midede 12 parmak bağırsağı. Fakat biz bunu mama kıvamında karıştırırsak, mesela bir mürekkep attığımızda nasıl her tarafa homojen bir şekilde dağılırsa 12 parmak bağırsağına da rahatlamış olur. Ve bunu sindirimden oradan ince bağırsakta, kalın bağırsakta rahatça dışarı çıkartır. Fakat biz katı yiyoruz. Yani pişmemiş et diyelim yani kaba tabiriyle çiğ yemekler. Yani pişmiş yemekler sindirimi daha rahattır. O yüzden ne yapacağız? Az yiyeceğiz. Günlük 2 öğünden fazla, bakın ben tavsiye etmiyorum, 2 öğün yeterlidir. Sabah işte kalkarsınız, kahvaltı çok erken de değil. İşte brunch gibi veya öğleye kadar. Ben mesela bugün cumartesi, saat şu anda 9. 1 litreye kadar sadece su içtim. Ya böbreklerde benim taş olduğu için mutlaka bunu yapıyorum.
12-1 gibi kahvaltı yaparım. Çok fazla yemem zaten. Bir yarım simit. İşte mutlaka yeşillik yerim. Çünkü sindirimden daha kolay atılsın diye. Ve bağırsaklarımda ben fazla yemek olsun, bulunsun istemiyorum. Kabız insanlarda 4-5 kiloya yakın dışkı var. Ve bu dışkıyla geziyorlar ve orada zehirli bir protein üretiyor ve zehirliyor vücudu. Yani bir taze bir yemeğin ürettiği bir proteinle, vücuda soktuğu proteinle orada 3-4 gündür kalan düşünsenize, bağırsaklarınızı dışkıyla geziyorsunuz. Ne kadar kötü bir şey. O yüzden ben her zaman diyorum, günlük alışkanlık edinin. Her gün tuvalete çıkın. Güzelce de bir taharetlenirsiniz, bilmem ne yaparsınız ama her gün mutlaka tuvalete gidin. Az ya da çok. Tuvalete gidin ki bağırsaklarınızdaki yemek kalmasın. Daha çok sinir. Şimdi diyeceksiniz ki işte ben 3 günde bir çıkıyorum, 4. Bu problem arkadaşlar. Günlük ihtiyacınızı gidermek zorundasınız. Bunun için ne yapmak gerekiyor? İşte ben mesela madımak yediğimde, Sivas yöresinde mesela madımak çok ünlüdür. Hemen ertesi günü yani ben hissedebiliyorum. Sindirimi çok güzel olur. Ya şöyle bir mantıken çalıştırın. Ya mantıken. Soğan elinizden kayıyor değil mi? Hani haşladığınız zaman ne kadar rahat. Soğan yediğinizde mesela haşlanmış bir soğan yediğinizde ne kadar rahatça çıkacaktır. Onun gibi düşünün. Lifli gıdalar yiyin. Pişmemiş eti düşünün, sert. Veya çok mesela bu kabızlık problemi Kurban Bayramı'ndan sonra çok olur. Niye? Kavurma yiyoruz. İşte pikniklere gidiyoruz mesela. Orada et yiyoruz. Böyle ızgarada et. Yanında ne ekmek yiyor, ne salat yiyor. Ondan sonra da gelmiş bana kabızlıktan şikayet ediyor. Arkadaşım problem sende. Kabızlıkta değil, senin sindirim sisteminde değil. Sen sindirim sistemini, Allah bize akıl vermiş, beyin. Beyin orayı yönetiyor. Sen nasıl yönetmesini istersen o şekilde yönetir. Yani burada sindirim sistemini kesinlikle suçlamayın. Ne yediğinize, ne içtiğinize dikkat edin. Ispanak yemeği, mesela sulu gıdalar yiyeceksiniz. Ben genelde öyle yedim yani. Katı gıdaları tercih etme. Atıyorum patates yemeği işte. <clears throat> Etli patates yemeği. Ben tavuklu patatesi de o dipnot olarak düşeyim. Kesinlikle ikinci yemeğin ilk defa da tavuklu patates yaparsanız hemen yiyin. Zehirler arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. İkinciyi ısıtıp da sakın yemeyin. Kendinize göre yapın. Ya tavuklu patates ya da yapmayın, yemeyin. Neyse konumuz o değil. Yani pişmiş gıdalar yiyin. Mesela adam alıyor fırında piliç yapıyor işte. Onu lop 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 yiyor. Ha, bu şekilde olmaz. Yani bu değil yani bunun şeyi. O sadece bir tabak yiyeceksin.
Fazla tavuğu yemeyeceksin. Mesela o şekilde katı biçimde yemeyeceksin. İşte tavuk göğsünü yemiş yemiş, onu katı biçimde. Ondan sonra ben kabız oldum. O kadar niye yiyorsun ki? Şu kadarcık bir parçayı tamam. Yani mesela kuru fasulye. İyi diyor, ben diyor kuru fasulye çok yiyorum diyor. 3 tabak yiyorum, 4 tabak. Ondan sonra bakliyatları zaten mide zaten gaz yapar. Zaten zordur yani sindirimi falan. Ondan sonra da işte bende gaz oldu. Göbeğim şişti. Sen niye o kadar fazla yiyorsun ki? Bizim eskiden gençken lokantaya gittiğimizde mutlaka fasulye yanında yeşillik verirlerdi. Ya baba dedim, neden dedim. <clears throat> Rahmetli baba. Niye yeşillik veriyor? Oğlum dedi, sindirimde dedi rahatsız eder dedi. O yüzden dedi fazla yeme. Hani az kuru, az pilav ye. Hani az kuru, az pilav. Ondan sonra hani yeşillikle beraber takviye et onu. Yanında da mutlaka ekmek yerdi. Neden? Bunun sebebi bu. Çünkü zamanında bunun problemini yaşamışlar insanlar. O yüzden yapıyor. Yani bir tabaktan fazla, yani bir porsiyonu fazla yemeyin. Yanına bir protein alın. Karbonhidrat olarak makarna, pilav olabilir. Salatayı mutlaka yanında alın. Salata çok önemli. İşte zeytinyağı önemli. Zeytinyağı yarım çay bardağı zeytinyağını da koyarsınız. Fazla da hani şey. Eğer salatada hoşunuza ağır geliyorsa için. Akşam gece yatmadan önce <clears throat> yarım çay bardağı <clears throat> zeytinyağı içebilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman ne olacak? Sindiriminiz çok güzel bir çalışmaya sevk edecek ve gidecek. Bakın diyorum, kuru yemiş. Kuru yemişleri de fazla yemeyin. Arkadaşlar kuru bir gıdadır o. Sindirim yani tamam yağlıdır sindirimimize ama bu bizim yılbaşına yılbaşına yediğimiz bir şey de eskiden. Ama şimdi bu bakıyorum her gün çerez, her gün çerez. Yani bu da bir hoş, yani bir alışkanlık olmuş artık. Güzel beslenin. Onun yerine yani çerezi tabii yemeyin demiyorum da her zaman da kuru olarak yemeyin. Yani yemeklerinizde çorbayı mutlaka eksik etmeyin. Az yiyin. Yani bir yarım tabak, yarım kase çorba yersiniz. İşte yarım porsiyonda kuru fasulye, biraz azıcık pilav, salata yersiniz. Yanına da biraz yoğurt mu bir şey yersiniz mesela akşamları, tamamdır. Ama kocaman bir şey yani. Ben kahvaltıları şaşırıyorum zaten. Serpme kahvaltı veriyor, onu yiyor, onu yiyor, bir masa dolusu. Ha bana yarım simit, çeyrek simit bile yetiyor yanında şu kadarcık şey ya, bir anlamadım. Biz arkadaşlarla iş yerinde bir tane poğaça alıyoruz, yarıya <laughs> bölüyoruz onu. O da yarısını yiyor, yarısını ben bitti. Bu kadar kahvaltı. Yani bunu da anlamış değilim ben. Abi o kadar şey yemek de değil. Yani Fazla yemek zehirdir arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Zehirdir. Her şeyin fazlası zehirdir. Tuzun da fazlası zehirdir. Tatlının da fazlası zehirdir. Az yiyeceksiniz. Çok az yiyeceksiniz. Yani porsiyonlarınızı küçültün. İnanın ki ölmezsiniz. Hayatta kalırsınız. Hem obeziteden kurtulursunuz, hem daha hareketli olursunuz. Yani dinç olursunuz ve daha sağlıklı olacaksınız. Kilo verdiğiniz zaman vücudun kalori harcaması da düşecek. Şimdi 100 kilo bir adamın şu yokuştan çıkarken işte harcadığı 100 kiloluk bir adam işte 1000 kalori harcar. 40 kiloluk bir bayan veya şey çıktığı zaman oradan 200 kalori harcar. Yani budur yani. Ne kadar ağırlığın arttıkça o kadar kaloriye ihtiyaç duyarsın veya kalori harcayacak gerek yok. Yani kilo verdikçe mesela kilonun altı, 80 kiloyum ben. Mesela 75 kilo olabilirim. 75 ile 80 bence kilo orantılı olmalı. Yani ben 80'sem 80 olmalıyım gibi. Ben 70 iken benim için öyle ama 5 kilo altı da makbul olarak geçiyor. Bence kilo ile kilo eşit olmalı. O ayarı şey yapmalısınız. Daha fazla ihtiyacı yok. Daha az da olacak. Yani eğer kabızsanız, bakın ben hareketli olmaktan söz ediyorum. Hareketli olduğunuz zaman midenize şey verirsiniz, yardımcı olursunuz. Yemeği yiyip de hani sürekli oturuyorsanız, sürekli şey yapıyorsanız bu da değil. Mesela ben kabız olduktan sonra benim sağlıklı beslenme hocam öğretmişti. Arkadaşlar böyle durun. Bu tarafa doğru 10 kere, bu tarafa doğru 10 kere bu şekilde kendiniz dedi baskı yaparak kabızlıktan kurtulabilirsiniz. O an hani kabızız, bu şekilde dedi yapın. Yarım çay bardağı zeytinyağı içinde de bunları yapın. Eğer ki çok kabızsınız, çıkmıyor o gün, zeytinyağınızı makat bölgenize uygulayın. Çünkü çıkartırken yara yapacaktır. Yara yaptığı zaman da kesinlikle basur olacaktır. Bu sefer de bu rolanti döner. Hani ben iyi biliyorum. Kesinlikle kabız olan insanda basur sorunu görünür. Basur videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Basur nasıl geçer diye. Ameliyat olmadan da o basuru da o videom sayesinde izleyip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kabızlık diyorum bir sağlık problemi aslında değildir. Sizin beslenme alışkanlığınızdadır, hayat tarzınızdadır. İşte gece hayatı yaşayanlarda olur bu genelde. Aptürük süptürük yiyecek yiyenlerde, sürekli yemek şey yapana fazla dışkıdan dolayı kaynaklı olur. Bir de bakın kuru yemiş falan diyorum ya, mesela badem falan. Çıkarken de bir problem. Yani çıkarken rahat olması için ne yediyseniz aklınız mantığınızla çalıştırarak yiyin. Ispanaktır, pırasadır, karnabahardır.
Bu tür sebze mutlaka ihmal etmeyin. Bunları yediğiniz zaman zaten diğerlerini yemeyeceksiniz. Ve bu sayede dışkınızı da çok rahat bir şekilde dışarı atacaksınız. Fazla dediğim gibi sebze yemeyi ihmal etmeyin. Her gün mutlaka sebzeniz olsun, şeyiniz olsun, katı yiyeceklerden uzaklaşın. Sindirimi zor yiyeceklerden uzaklaşın. Sindirimi kolay, sulu gıdalar, çorbamızı eksik etmeyelim. Böyle haşlanmış şeyler yiyelim. Değil mi? Öyle güzel güzel, rahat rahat çıkartalım. Yani katı yiyeceklerden uzak duralım. Tamam mı arkadaşlar? Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Geçmiş olsun diyorum. Hoşça kalın.